Selam. Bugün Eminönü'nden aldığım takıları takacağız. Önce bir göstermek istiyorum yakından. Şu bilekliği çok beğendim. Çok güzel. İlk bunu takacağım. Kıyafetin üstüne takacağım ama siyahın üstüne kendini daha belli edeceğini düşünüyorum. Bu zaten benim zincirim de böyle duruyor. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane bileklik almıştım aslında ama açarken kırıldı. Yani şu parçası ayrıldı birbirinden. Ve bunu benim tamir etmem mümkün değil. Bunu ya geri götüreceğim ya da bir bakacağım ne yapabilirim diye. Şöyle çok tatlı şunlardan aldım. Şimdi takmayacağım ama şimdi kelepçe taktığım için bunları takmayacağım. Baget ve normal su yolu aldım. Şunu takacağım şimdi. Şöyle onu da buraya. Aslında buraya daha iyi olur. Şöyle. Bunun ayarı var aslında. Ayarını küçülteceğim birazdan. İki tane kolye almıştım. Birisi ilk kopan bilekliğimin aynı zincirinden taşlı. Diğeri de böyle. Aslında şu an bir kolyem var. Ama deneyeceğim. Belki bu zincirle beraber güzel olur. Taşlı zincirle. Ha, olabilir gibi ama <laughs> biraz yoğunlaştırayım ve diğerini de takacağım. Aslında beni hiç rahatsız etmedi bu taş. Normalde aslında biraz farklı. Şu ikisi daha sarı, bu daha taş taş ama beğendim. <laughs> Bence güzel oldu. Bu arada şu minik eklem yüzüğünü ve şu minik eklem yüzüğünü de Eminönü'nden aldım. Tanesi 20 liraydı. Sadece bu ikisi çelik değilmiş ama çok iyi bir kaplama olduğunu ve ürünün arkasında durduğunu söyledi. Denemek için aldım. Çok güzeller. Eğer memnun kalırsam tekrar alacağım. 20 lira. Yani 20 liralık bir takı çok iyi. Bu kadardı. Ben çok beğendim. Şunları özellikle.